Evet arkadaşlar, ben alanın Gürkan Sayışını Hani. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum ama bu videoyu inşallah atarım. Şu anda gezme videosu. Geziyorum. Bay bay, let's go.
Haydi, nereye gidiyorsun?
Nereye?
Elinde kırmızı yok. Kamera açık.
Geziyorum da işte baba.
Haydi.
Ege. Nasıl geziyorum da, bir gezmemişim var. Daha geziyorum. Geziyorum, geziyorum. Değiştirdim. Arka tekerleği değiştirdim. Gördüğünüz gibi. Arka tekerleği değiştirdim arkadaşlar. Ne takmışsın öyle başka? Aha, tut. Ne ara oldu bu ama? Ne oldu lan kapını? Hay amına koydum topu arabası ya.
Ama bak çeksem
Abi biraz sen çekin de. Görmüş olduğunuz gibi. Ben arkadaşlar, ben bunu dört defa bakacağım videoyu. Eve gidince yani.
Herhalde bugün de lastiğimi şişirmek zorunda kalacağım ama lastik burada. Lastik burada. Evet arkadaşlar, keşke şöyle bir telefon tutacağı olsaydı. <laughs> Bim bim bim. Hadi bay bay arkadaşlar, ben gittim.